Eğer o gece fazileyi tehdit ederseniz bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenizde korumalarınızın cennet 36 olur.
Hadi. Hadi.
Let's go.
Sevgili yaptınız ama görüşemiyor musunuz? Ayrılın gitsin. Mesafe ilişkisinden kaçının, hem Ramazan ayında.
Burada, herkes burada. Gördüğünüz gibi burada kaç kupa kastık sanıyorsunuz?
Bilen bilir. Çalışmak en iyidir. Kanalımın adı ne? Bilen bilir.
Oturur. Lan kimdi bu kadın?
Da can sıkıntısından sürekli yemek yiyip kilo mu aldınız? Oruç tutabilirsiniz. Oruç tutmak sizi zayıflatır. Ayrıca kim bilir belki cennete bile girebilirsiniz.
Kimsin ana? Hı? Bacım herhalde bu bacım benim.
Sana çok mu benziyor ne?
He.
Bacım mı?
Bacım. Sen neredeydin kuzum? Ya kimi de bana anladın şunu lan.
Seslenmiyor da bak hele.
Sen unuttum oğlum, unuttum ben, unuttum.